Selam dostum. Delikanlı oldular.
Bizim işte yağ önemlidir.
Bizim işte de.
Biz yıllardır BP Süper V kullanırız.
Biz de.
Motoru korur, basıncı düşürmez, yolda eksilmez.
Biliyorum. Unutma, bu da Süper V'nin selamıdır.
BP Süper V. Profesyonellerin yağı.
Knorr Bulyon. Knorr'da gerçek tavuk eti var. Pişerken siz de yemeğinize katın, lezzete bakın. Knorr Bulyon. Mutfağınızda mutlaka bulundurun.
Siz ve bulaşık. Her gün yeniden. Bu dövüşe bir son verin. Arçelik bulaşık makinesi şimdi taksitle. 5 ayrı yıkama programı. Arçelik servis garantisi. Ve şimdi 50.000 lira taksitle. Arçelik bulaşık makinesi. Çıkarın eldivenleri.
Kartal makarna. Kartal makarna.
Harika! Denedim, çok memnunum.
Kartal makarna.
Magazinde süper.
Okunmaya değer.
Süper Gazete, aktualitede süper.
Haberleriyle, fotoğraflarıyla, röportajıyla süper.
Aktualiteden bekledikleriniz Süper Gazete'de.
Magazinde özledikleriniz Süper Gazete'de.
Süper Gazete'de espriler süper.
Haberi bizden alın. Süper Gazete. Perşembeden Perşembeye.